Diyelim ki bir simülasyonda yaşıyoruz. Var olan hiçbir şey gerçek değil. Gördüğüm güneş, açken aldığım canımı çektiren yemek kokusu, yemeği sonunda yerken aldığım enfes tatlar, duyduğum şahane müzik, sarılırken hissettiğim annem ve hatta ben bile. Diyelim ki bunların hepsi bir takım kod satırları aracılığıyla varmış gibi simüle edilip benim birler ve sıfırlardan oluşan beynime iletiliyor. Bu durumda bile benim bilincim, benliğim gerçek. Sanal olsa bile bütün bunları yaşıyorum ve yaşadıklarım hakkında düşünebiliyorum. Gerçek olsa benim için ne fark eder, sanal olsa ne fark eder? İşte bu yüzden objektif olarak anlamsız bir simülasyon bile olsam benim yaşadıklarım, hissettiklerim, düşündüklerim benim için gerçek olduğu için bunlar benim için ve sadece benim için önemli. Herkesin yaşadığı aslında önemli. Yaşam da işte bu yüzden anlamlı.